Sevgili dostlar, bugün A B D seçimlerini ve A B D seçim sistemi ile ilgili görüşlerimizi aktarmak üzere hep birlikteyiz. A B D seçimleri birkaç günden beri bütün dünyanın gündemi haline gelmiş ve şu anda tam olarak kimin seçileceği ve sürecin nasıl, nasıl işleyeceği merak konusu. Fakat biz şunu biliyoruz ki isimlerin ve kişilerin önemi yok. Biden'da olsun, Trump'da olsun ya da başka bir isim de olsun bunların birbirlerinden farkı yok. Bunların esas olarak temelde tamamı Siyonizmin uşağı ve Deccal'ın çıraklığını yapan kişiler. Amerika Birleşik Devletler sisteminin, siyasal sisteminin çok farklı bir işleyiş tarzı var. Orada kişilerin çok fazla etkisi ve çok fazla rolü olmuyor. O yüzden kim olursa olsun bunlar yine dünyayı sömürmeye devam ederler. Dünyada Müslümanların ve Türklerin kanlarını dökmeye devam ederler ve mazlumları ve mağdurları daha fazla ezmeye ve onları öldürmeye ve zenginliklerini ellerinden almaya devam edecekler. O yüzden bizim tarafımız daima Türkiye olmuştur. Tarafımız ne o şahıstır ne bu şahıstır. Hangi A B D başkanı gelirse gelsin bizim için değişen pek bir durum olmaz. Bugün ben size Amerika Birleşik Devletleri seçim sistemi ile ilgili bazı şeyler izah etmek isterim ki sistemin tam olarak anlaşılması bizim için aslında Türkiye'nin lehine olur. Çünkü biz bu sistemin nasıl işlediğini gördüğümüz zaman şu anda Türkiye'deki mevcut başkanlık sisteminin aslında daha ileri bir demokrasi olduğunu ve Cumhuriyetin Türkiye'de daha temelli bir şekilde, daha köklü bir şekilde oturmuş olduğunu ve kurumsallaşmış olduğunu daha iyi anlamış oluruz. Yani herkesin özendiği Avrupa ve A B D bu anlamda Türkiye'nin gerisinde kalmıştır ve şu anda Türkiye sahip olduğu başkanlık sistemiyle ve seçim sistemiyle bize göre A B D'nin önündedir. Nasıl mı? Şöyle ki, bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı adaylarını halk doğrudan seçiyor. yüzde elli biri alan Cumhurbaşkanı adayı Cumhurbaşkanı seçilmiş oluyor. Bu doğrudan demokrasidir. Bu cumhuriyetin halkla ve siyasetle ne şekilde bütünleştiğini ve en ileri düzey cumhuriyetçiliğin Türkiye'de yaşandığının göstergesidir. Sıradan bir köylü, sıradan bir vatandaş veya kendine göre elitist değerleri olan bir vatandaş aynı gün aynı şekilde gidip başkan adayını doğrudan seçebiliyor. Ama Amerika'da sistem böyle değil. Vatandaş başkana oy vermiyor. Vatandaş başkanı temsil edecek ve başkanı seçecek olan seçiciler kurulunun üyelerine oy veriyor. Onların adaylarına oy veriyor. Vatandaş o seçiciler kurulu üyelerini seçtikten sonra seçiciler kurulu toplanıyor ve başkanı seçiyorlar, başkana oy veriyorlar. Bakıldığı zaman bu bizim eski Türkiye'de var olan parlamenter sistemin bir benzeri aslında. Yani tamamen aynısı değil, bir benzeri diyorum çünkü seçiciler kurulunun çok farklı bir işleyişi var. Onlar siyaset içerisinde çok aktif ve etkin değiller. Sadece başkanı seçmeye ve başkanla ilgili durumları görüşmede etkililer, aktörler. Şu anda Bizde de önceden şu şekilde işliyordu. Millet milletvekillerini seçiyordu. Milletvekilleri mecliste bir araya gelip bir cumhurbaşkanının meclisin vekillerinin oylarıyla seçiyorlardı. Ama diğer yasama faaliyetlerini, diğer bütün işlerini milletvekilleri devam ediyordu. Bu anlamda da Türkiye aslında e, A B D'deki o sistemden daha ileri bir sistemdeydi. Bizim eski parlamenter sistem de A B D'deki sistemden daha ilerideydi ve şu andaki başkanlık sistemi de çok çok daha ileride bir durumdadır. Bakınız, Türkiye'de demokrasi ve cumhuriyet çok daha etkin ve çok daha kurumsal bir şekilde yer edinmiş. Bunların nasıl, bunlardan bir tanesini bu söylediklerimizi destekleyecek bir şey daha izah etmek isterim. Türkiye'de on sekiz yaşına geçen herkes doğrudan doğal olarak tabi seçmen sayılıyor ve seçmen kütüklerine isimleri kaydediliyor, geçiriliyor. Ve seçim önceleri muhtarlıklarda isimler askıya çıktığı zaman da eğer bir yanlışlık varsa, bir hata varsa orada seçmen kütüğüne kaydetme, kaydedilmemiş, devlet tarafından kaydedilmemiş birileri varsa gider derler ki bak bizim ismimiz çıkmamış, muhtarlık ve ilçe seçim kurulları onların isimlerini yaparlar. Yani Türkiye'de on sekiz yaşına gelen herkes doğal bir seçmendir. Devlet onları seçmen kütüğüne zaten kaydeder. A B D'de durum böyle değil. A B D'de on sekiz yaşına geçtikten sonra şahıslar oy kullanmak zorunda değiller ve devlet onları doğal seçmen olarak kütüklere kaydetmiyor. on sekiz yaşını geçtiğiniz zaman A B D'de sizin gidip bir partiye ben seçmen olarak kaydımı yapmak istiyorum ve ben oy vermek istiyorum deyip sizin kendi seçmen kaydınızı yapmanız lazım. Bu anlamda Türkiye'deki demokrasinin ve Türkiye'deki cumhuriyetin aslında A B D'dekinden çok daha ileride olduğunun göstergesi olarak bu yönü de izah etmekte fayda var. Bunun gibi birçok farklı etken daha da var ve eyaletlerin seçmen sayıları ve bunların seçiciler kurullarının üyelerinin sayıları farklı. Bunların seçilme şekilleri farklı. Yani A B D'deki seçim sistemi gerçekten son derece karmaşık bir sistem ve A B D vatandaşlarının da rahatsız olduğu bir sistem. Orada yani daha önceki seçimlerde de Al Gore Bush'tan daha fazla oy aldı. Bush başkan seçildi. Hillary Clinton Trump'tan daha fazla oy aldı. Ama seçiciler kurulu Trump'tan daha seçiciler kurulunda Trump'ın daha fazla sandalyesi vardı. Trump başkan oldu. Yani bu anlamda A B D'deki sistemin revize edilmesi gerekiyor ve biz bir kere daha Türkiye'mizde gurur duymamız gerektiğini izah ediyoruz. Bakınız, Türkiye'de şu anda tekrar eski sisteme dönmek isteyenler aslında Amerika'nın gerisinde, aslında Amerika'nın gölgesinde kalmak isteyen kişilerdir. Biz milli şuurla siyaset yapan vatansever vatandaşlar olarak ülkemizin bu derece ilerlemiş olmasını ve Avrupa ülkelerinden ve Amerika ülkelerinden daha cumhuriyetçi, daha demokrat bir seçim sistemine sahip olmasından dolayı gurur duymalıyız ve bunu anlatmalı, bunu ifade etmeliyiz. Biz Yeni Dünya Partisi olarak söylediğimiz her şey milli şuurla söyleriz ve bu A B D'ye karşı üstünlüğümüzün bu anlamda demokrasi ve cumhuriyeti daha ilerletmiş ve daha kurumsallaştırılmış olmasından dolayı da biz son derece mutluyuz ve bunu ifade etmek istiyoruz. Hepinize sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.